Merhaba, bugün çok kolay bir tatlı hazırlıyoruz. 1 litre sütümü tencerem içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta ve bir tane yumurtanın sarısını ilave ederek iyi bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağım üzerine alacağım ve ocağım üzerinde kremamı devamlı karıştırarak pişireceğim. Çok pratik, çok lezzetli, harika bir tatlı oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Orta ateşte devamlı karıştırarak kremamı hazırlıyorum. Mutlaka devamlı karıştırın ki topak olmasın ve dibine tutmasın. Kıvamına gelmeye başladı yavaş yavaş arkadaşlar. Ama mutlaka karıştırmayı ihmal etmeyin. Görmüş olduğunuz gibi göz göz oldu. Ocağımın altını kapatıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettikten sonra sürekli bir şekilde karıştırarak yağın erimesini sağlıyoruz. Kremamı ocağın üzerinden aldım. Kıvamı şu an bu şekilde. Üzerinin kabuk tutmaması için bir tane buzdolabı poşetiyle kapatıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kapatın ki üzeri kurumasın. Ben birkaç yerde boşluk bırakmışım. Üzeri hafif kurudu. Kenarda soğumaya bırakıyoruz. Dinlenmesi gerekiyor biraz. Diğer taraftan üzeri için çikolata sosunu hazırlıyoruz. Bir poşet hazır çikolata sosu ve 2 su bardağı süt ilave ederek iyi bir şekilde karıştırıyorum ve ocağın üzerinde sürekli karıştırarak hazır çikolata sosumuzu pişiriyoruz. İsterseniz kendiniz evde de hazırlayabilirsiniz. Ocağın üzerinde pişirdim arkadaşlar ve hemen pişiyor zaten bu. Devamlı karıştırarak soğumasını sağlıyoruz ve üzeri kabuk tutmayacak. Ara sıra mutlaka karıştırın. Kremam da arkadaşlar ılıdı. İyi bir şekilde karıştırıyorum. İsterseniz bu esnada mikserde kullanabilirsiniz. Kıvamını görüyorsunuz. Çok lezzetli, harika bir krema oluyor. Üzerine bir poşet toz krem şanti ve yarım çay bardağı süt ilave ettikten sonra iyi bir şekilde karıştırıyoruz. Ben tel çırpıcı kullandım arkadaşlar. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Kaşık kaşık yiyebileceğiniz çok lezzetli bir tatlı oluyor. Kremasıyla, yapılışıyla çok pratik ve lezzetli. Kıvam bu şekilde arkadaşlar ve kremam soğudu. Kıvamını zaten sizler görüyorsunuz. Şimdi üzerine bir poşet kedili bisküvi elimle kırarak ilave edeceğim. Bu paketler ikili satılıyor. Ben bugün tarifimde bir paket kullanacağım. Siz isterseniz ikisini bir de kullanabilirsiniz. Ben fazla kedili bisküvi istemedim içerisinde, daha yoğun bir krem olması için. Hızlı bir şekilde içerisine kıralım.
Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimler zilini açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. İyi bir şekilde arkadaşlar karıştırıyoruz. Kedili bu sayede biraz yumuşuyor. Kremanın kıvamını görüyorsunuz. Çok lezzetli ve pratik, nefis bir tarif oldu. Kaşık kaşık yiyebileceğiniz çok nefis bir tatlı. İstediğiniz borcama alın arkadaşlar. Ben yuvarlak borcam içerisine alıyorum ve tamamını döktükten sonra üzerini düzeltiyorum. Ardından tamamen soğumuş olan çikolata sosumu da üzerine dökeceğim. Bu esnaya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz veya buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Çikolata sosunun tamamını döktükten sonra üzerini düzeltiyoruz arkadaşlar. Her tarafına çikolata sosu mutlaka gelmeli. Ben üzerini biraz çikolata parçaları istiyorum. İsterseniz sade bırakabilirsiniz. O şekilde lezzetli oluyor. Veya fındık parçaları da süsleyebilirsiniz. Eğer zamanınız yoksa buzdolabında en az yarım saat kadar dinlendirin. Eğer zamanınız varsa 2 saat kadar beklemesi yeterli oluyor veya hiç zamanınız yoksa hemen servis yapabilirsiniz. Ben porsiyonları belirlemek için arkadaşlar bıçakla dilimliyorum. Zaten çok kalıp gibi tatlı olmuyor, göreceksiniz. Kaşık kaşık yenen harika bir tatlı. Mutlaka sizler de lezzetli olan bu tarifi sevdiklerinizle deneyin. Kıvamıyla, yapılışıyla çok seveceğiniz tariflerden bir tanesi olacaktır. Kaşık tatlısı da diyebiliriz arkadaşlar. Ben borcamda hazırladım. İsterseniz bunu kaselerde, kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Kıvamını size yakından göstermek istiyorum. Kaşık kaşık çok pratik ve lezzetli. Mutlaka sizler de bu tatlıyı deneyin. Çok hızlı bir şekilde hazırlayacağınız nefis bir süt tatlı oldu arkadaşlar. Kıvamını da sizlere göstereceğim. Kaşık kaşık yenen çok pratik bir tatlı oluyor. Tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimler zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.